Aferin sana ateş böceği.
Ay çok yakışmış vallahi.
Babacığım.
Kızım.
Anneciğim.
Kızım.
Yıllarca onlar bizi evde bekledi. Şimdi biz çocukları mı bekleyeceğiz?
Biliyor musun Necdet, şu anda ben de içimden onu düşünüyordum.
Vallahi artık suçlular düşünsün ha. Bu bıcırık İstanbul'u altı ayda tertemiz eder.
Ya ya ben de o, o yüzden zaten ikinci kez emekliye ayrıldım. E artık Zekiye var dedim canım.
Aa, Zekiye değil ama Işıl.
Hı, tamam.
Şş, bu bizi geçer ha.
O öyle o kadar kolay değil kankacığım. Yani rekabet büyük biliyor musun? Meriç Zımba öyle kolay kolay pes etmez.
Rekabet mi? Hiç tarzın değil komiserim.
Rekabet yok. Siz aynı taraftasınız.
Ya amirim öyle de tadı çıkmıyor ki.
Aa, sen tadını çıkarmayı ver ayol. Seda'yı düşün.
Ay benim düşünen mi var?
Aa hayatım ya o nasıl laf? Hiç aklımdan çıkmıyorsun ki.
Ee, biz bebeği ne zaman seveceğiz?
Bir altı ayınız falan var galiba değil mi? Evet.
Ay onunki yola çıktı gelir canım da bizim torun torba sevme ihtimalimiz yok gibi gözüküyor.
Aslında var. Ben çok uzun zamandır bugünü bekliyorum.
Rüyalar paramparça, kabus ve karabasan.
Işıl Yılmaz.
Soluksuz uyandım.
Hazır ideallere kavuştuğuna göre.
Kavgalarım, yalnızlığım, yarattığım korkularım ve ördüğüm duvarlarım artık yıkılmaz derken yağmur gibi bir anda
Bu kahramanla evlenir misin?
Zaten yaktın geçtin ışıl ışıl gözlerinle.
Evet kızım.
Birden
Biz senin her zaman arkandayız. Siz yeter ki mutlu olun.
Sen, hep sen. Derken yağmur gibi bir anda.
Sen her zaman benim kalbimdesin.
Zaten geçtin ışıl ışıl Birden rüzgarın savurdu soluk kalan tüm renkleri.
Kahramanken de, kahramanken de.
Sen
Evlenirim Yiğit komiserim. Evet, evet, evet.
Vallahi helal olsun kankacığım ha. Böyle herkesin ortasında yemin ediyorum büyük risk.
Ee, biz polisiz kardeşim, biz de böyle. Bizde aşk diye yazılır, risk diye okunur.